Efe. Efe. Ne oldu? Ne oldu sana? Ha? Bak bakayım bana. Efe. Efe baksana bana. Ne oldu?
Aferin, aferin sana.
Lan senin yüzünden.
Hala konuşuyorsun ya.
Sen babanla amcanı mı gördün? Onlara mı üzüldün? Sen üzülme, onlar barışacak. Bir şey yok. Üzülme. Kardeş onlar. Kavga ederler, barışırlar. Sen de Burak'la kavga edebilirsin. Bir şey olmaz, merak etme sen. Üzülme, bak bakayım bana. Efe, başka bir şey mi oldu? Doğru söyle. Efe konuşsana benimle. Efe ne oldu? Hadi söyle bana. Efe. Hadi söyle bana ne olur.
Oğlum. Efe. Gel oğlum hadi gidiyoruz hadi. Gel. Gel oğlum. Gel hadi.
Hadi gel. Biz evimize gidelim. Şöyle güzel bir kahvaltı hazırlayalım. Krallar gibi oturur yeriz ha. Hadi.
Çocuğun üstüne gitmeyin. Beyefendi siz de Efe'yi götürün.
Oğlum.
Efe. Efe. Konuşmayacak mısın benimle?
Aslan oğlum benim. Biz şimdi oğlumla eve gideceğiz. Ondan sonra istediği her oyunu oynayacağız oğlumla. Efe. Önce güzel bir yerine geçsin bakalım.
Bakın ben bir görüşmede bu kadarına şahit oldum. Ama kim bilir bu çocuk bu süreçte daha nelere şahit oldu, neler yaşadı. Belli ki anlamsız bir savaşın ortasında bırakmışsınız çocuğu. Siz gerçekten bu çocuğu istiyor musunuz?
Ne demek bu şimdi? Oğlumuz o bizim.
O zaman ana baba gibi davranın. Yani babası bildiği kişiyi çocuğun gözleri önünde dövmeyin mesela. Kavga etmeyin.
Ya Hasan'ın bir suçu yok ki. Ali Kemal saldırdı. Bütün olayı o çıkardı.
Fark etmez. Burada zarar gören çocuk. Anlatabiliyor muyum? Belki de annesi babası bildiği kişilerle yaşaması onun için daha iyidir. İyi günler.
Efe senin oğlun falan değil. Annesi benim, babası da Hasan. Efe?
Efe, oğlum. Efe. Dur, dur, dur bekle. Ne oldu?
Ali Kemal ne oluyor?
Bilmiyorum. Efe, oğlum ne oldu sana? Bak yok bir şey, geldik evimize işte.
Efe ne oldu anneciğim, niye ağlıyorsun?
Oğlum.
Efe iyi misin?
Efe. Tamam oğlum, yok bir şey.
Birader dur. Dur gitme.
Bakın uzatmayalım hiç.
Ya bak ben kimseden öyle kolay kolay bir şey isteyemem ha. Yani sokakta yattım of demedim. Dayak yerim dur demem. Hele birine hiç yalvarmadım ben. Ama mevzu bahis evlat olunca istersen dizde çökerim önüne. Bak ben kendim için senden bir şey istemiyorum. Vallahi. Sen yine tut o raporunu. Yaz oraya. Bu adamdan olmaz diye. Eyvallah haklısın da. Ama anasına bunu yapma lan. Evladından mahrum bırakma onu. Bırak o alabilsin evladını.
Hadi bakalım. Hadi anneciğim yat bakalım. Hadi Efe'cim. Oğlum bırak. Oğlum boynumu bırakır mısın? Anneciğim bırak. Efe. Hadi oğlum.
Efe, sen şimdi güzelce dinlen, tamam mı? Ben geleceğim yanına. Hadi bakalım. Efeciğim, bak sana söz veriyorum, geleceğim yanına. Sen şimdi yat dinlen. Tamam? Söz. Hadi bakalım. Ali Kemal, ne oluyor? Bu çocuğun hali ne?
Hasan'la kavga ettik. O da duydu galiba, korktu.
Allah kahretsin. Farkında mısın bilmiyorum ama Efe'ye zarar veriyorsun.
Ben mi zarar veriyorum Efe?
Evet, sen zarar veriyorsun.
Senin arabanın aynısı. Telefon saat almışlar sana. Ben de bakabilir miyim? Ben seni göremiyorum ama neredesin?
Ben seni görüyorum ama. Koş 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 koş.